Bugün yeni bir gün. Bugün neler olabileceğini bilmiyoruz. Ailemizden biri bir kaza geçirebilir ya da biz merdivenden düşüp bacağımızı kırabiliriz. Duygusal bakımdan acı çeken ya da öfkeli olan birisiyle karşılaşabiliriz. Neler olacağını ancak Tanrı bilir. Peki biz bu durumlara nasıl karşılık vereceğiz? Hayat Tanrı tarafından belirlenmiş durumlardan oluşur. Tanrı'nın hayatımıza girmesine izin verdiği durumlar üzerinde kontrol sahibi değiliz. Bunlar acı verici ya da zor olabilirler. Durumların yönetiminde olmayı çok istesek bile Tanrı bizden kendimizi kaybetmeyerek bilinmeyenleri kabul etmemizi ister. Tanrı bizleri aynı zamanda o bilinmeyenlere geçmeye de çağırmıştır. Bunu nasıl mı yaparız? Bilgelik ve vahiy ruhuyla. Ne söyleyeceğimizi ya da nasıl karşılık vereceğimizi her zaman bilmesek de bu durumlar eğer ona izin verirsek Rabbin ruhunun hayatımıza girmesi için kapıyı açar. Bilinmeyenleri kabul etmekle aynı düşünce çizgisinde olan bir başka anahtar sözde kendisini tanımamız içindir. Tanrı bizim ne kadar zayıf ve çabuk unutmaya yatkın olduğumuzu bilir. Bu durumları yüreklerimizi kendisine çekmekte kullanır. Bu onu tanımak içindir. Bundan kim mi yararlanır? Biz. Tanrı, İsrailoğullarını çölde 40 yıl dolaştığında bunu onların iyiliği için yapmıştı. Tanrınız Rabbin sizi 40 yıl boyunca çölde dolaştırdığı uzun yolculuğu unutmayın. Buyruklarına uyup uymayacağınızı, amacınızın ne olduğunu öğrenmek için sizi sıkıntılara sokarak sınadı, demişti. Tanrı bizi o kadar çok sever ki kendisine hizmet edip etmediğimizi görmek için motivasyonlarımızı sınar. Bugün ona güvenmeli ve ondan yüreğimizi temizlemesini istemeliyiz.